Biz bir tabela partisi olmadığımızı bu Sancaktepe'de salonları dolduran arkadaşlarımızla herkese göstermiş oluyoruz. Biz gençlerin önünü tıkayanlardan olmayacağız. Sizler de bunu böylece bilin.
Siyaset dünyasında dengeler değişiyor.
Sancaktepe'deki doğru aday profilini nasıl bir profil çiziyor? Hem sizin çerçevenizde hem de Yasin Başkan'ın çerçevesini aslında dinlemek istedim.
Daha önce Adalet Kalkınma Partili arkadaşlarımızla, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımızla seçim kazanmak odağıyla kadro oluşturdular. Belediye başkan adayları da, efendim meclis üyeleri de bu odakla oluşturuldu. Biz bunu yapmayacağız. Sancaktepe'nin ihtiyaçlarını karşılayacak bir kadro hazırlayacağız. Seçim kazanma odağıyla hazırlanmayacak bu.